PKV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza yepyeni bir video ile çıktım. Bugün arkadaşlar çıktığım site işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir site olduğundan dolayı size bunu tanıtmak istedim. Daha doğrusu bir göz atalım beraber. Nasıl bir site olduğunu inceleyelim. Ben zaten objektif bir şekilde yorumluyorum. Bundan önceki videolarımda izlemişseniz objektif bir şekilde yorumlayıp sizlere artılarını ve eksilerini teker teker anlatacağım. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videoyu like atarsanız da çok mutlu olurum ve bildirimleri de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi bunları da söylediğimize göre ilk başta siteyi Türkçe'ye çevirelim, öyle devam edelim. Şöyle sağ tık yaptım, Türkçe'ye çevirdim. Şimdi arkadaşlar sitenin başında dediği gibi etkinliklerden ekstra para kazanın diye bir başlık atmışlar buraya. Ne kadar doğru ona bakalım şimdi. Yüksek ücretli anketlerden bahsediyor. Teklifleri tamamlamanız, yani görevleri tamamlamaktan bahsediyor. Başkalarını yönlendirme, referans bonusu veriyormuş arkadaşlar. Birkaç yarışma dedi de yarışmalar düzenleniyormuş. Tanıtmak için ödenen, bu da arkadaşlar YouTube'a falan böyle video çekiyorlar benim gibi. Onlardan para kazanılıyor. Ben sitenin referans linkini koymayacağım aşağıya. Direkt normal sitenin kendi linkini koyacağım. Bu şekilde üzerinizden referans kasmış olmayacağım. Ya da tanıtmak için de bir para kazanmayacağım. Normal sadece YouTube videosu çekiyorum arkadaşlar. Tanıtmakla ilgili bir anlaşma falan yok yani. Bunu ben yapmadım. Referans linkimi de aşağıya koymuyorum. Burada görevlerden ekstra bonus kazanmaktan bahsediyor. 2020'nin Mart ayından beri açıkmış arkadaşlar. 2020'nin Mart ayından beri çevrim içi ödemelerini yapıyormuş. Burada Perfect Money, Payeer gibi bizi ilgilendiren bölümler, daha doğrusu Payeer bizi ilgilendiriyor. Perfect Money bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bunun için bir pasaporta ya da vizeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Ya Rus pasaportunuz olacak ya da bizim gibi Türk pasaportunuz varsa da Rusya vizesine ihtiyacınız var. Öteki türlü kabul etmiyor. Yani Perfect Money'den başka türlü para çekemezsiniz. Faucet musluk ödeme yöntemi var arkadaşlar burada. Kriptocular zaten anlar bunu. Onun dışında sadece zaten bizi burada Payeer işimize yarıyor. Bir de FaucetPay var arkadaşlar. O da musluklar için kullanılıyor. Bizi çok fazla etkilemiyor. Burada en fazla etkileyen, yani bizim işimize yarayacak Payeer var arkadaşlar. Payeer'den çekebiliyorsunuz. Anketlerden veya tekliflerden her gün 20 dolara kadar kazanın diyor burada. %20'ye varan maksimum referans kazancı. Ben referans kasmayacağım ama referans kasarsanız %20'ye kadar referans kazancı veriyor arkadaşlar size. Anketler var arkadaşlar. Burada teklif duvarı dediği görev duvarı ve reklamlardan bahsediyor. Teşvik etmek için para ödüyorlarmış ve yarışmalar. Zaten yukarıda hepsinden bahsetmiştik. Üye avantajlarından bahsediyor. Reklam veren avantajlarından bahsediyor. Üye avantajları arkadaşlar, yani bizi ilgilendiren bölüm burası. Evden zahmetsiz gelir falan filan. Burada zaten kendi amaçlarını söylemişler. Buraya kendi amaçlarını yazmışlar. Kazanmanın birçok yolu işte reklam yaparak, anket yaparak falan kazanıyorsunuz. Tıklama başı 0.04 dolara kadar diyor. Referans tıklama başına da 0.4 dolara kadar diyor.
Garantili reklam ve günlük anketler, anında ödemelerden bahsediyor arkadaşlar. Bu arada ben ödemelerle ilgili şöyle bir tane göstereyim. Şu şekilde bir tane ödememiz var arkadaşlar. 2021'de kullanmıştım ben bunu. Saat 6:57'de şöyle 17 Ağustos'ta bir çekim talebi. 6 dolarlık falan bir şey. Bir günde falan arkadaşlar bunu yapmıştım zaten. Ertesi günde gelmişti diye hatırlıyorum o zaman. Bayağı da oldu aslında. Şu an 2022'deyiz. Bayağı bir önce ben bunu kullanmıştım. Ödeme kanıtı var yani elimde. Şimdi tekrardan siteye geri döndüm. Reklam veren avantajdır diyor. Arkadaşlar bu tür sitelere reklam vermenizi çok önermem. Çünkü genelde yabancı kullanıcılar olduğundan dolayı sizin çok fazla işinize yaramazlar. Mesela düşünün, siteniz Türkçe bir site ve reklamını vereceksiniz. Yabancı insanlardan evet Google reklamlarından daha fazla para kazanabilirsiniz. Ama sürekli sizin sitenizi ziyaret etmezler. Sitenizden bir şey anlamayacaklarından dolayı. O yüzden çok fazla işinize yaramayabilir. Ama bu tür sitelerde de reklam ücretleri çok düşük olduğundan, yani mesela ziyaretçileri çok ucuza çekebilirsiniz. Onu da bir gözden geçirin. Eğer yabancı bir siteniz varsa veya da yabancı bir trafik istiyorsanız bu siteye reklam verebilirsiniz. Hakkımızda bölüm var. Profesyonel destek falan verdiklerini söylüyorlar. Birkaç yıllık destek diyorlar arkadaşlar. Birkaç yıllık destek dedikleri de 2 yıl sadece. Uzun vadeli iş planından bahsediyorlar falan filan. İşte burada da 3-5 bir şey yazmışlar kendileriyle ilgili. Toplam 250 bin üyesi var arkadaşlar ve bu kadar, yani şu an bunu okumakla uğraşmayacağım. 73 milyon, dur bir dakika. 73 milyon 538 bin mi? Oğlum sıfır beni çok bozdu lan. 730 o da olmuyor. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Tamam. 73 milyon toplam reklam göstermişler arkadaşlar. Toplam teklifleri tamamlanmış. 75 bin görev yapılmış ve 20 bin dolar ödeme yapılmış arkadaşlar. Bunun karşılığında aşağıda da işte kendileriyle ilgili iletişim bilgilerinden falan bahsediyorlar. Bunları da isterseniz okuyabilirsiniz. Ben zaten tamamen sitenin her şeyini okudum. Sitenin en üstüne geldim şimdi de. Sitenin en üstünde para kazan bölümü var. Burada reklamları görüntüle, günlük anketler, günlük teklifler. Yani bu görev, bu da anket arkadaşlar. Teklif dediği o. Aynı zamanda da diğer yöntemlerden birkaçı var arkadaşlar. Ben siteye şimdi giriş yapacağım ama ondan önce kayıt olma bölümüne de bakalım arkadaşlar. Şöyle kayıt olma bölümüne geldik. Burada ismimizi, soy ismimizi giriyoruz. Kullanıcı adını giriyoruz arkadaşlar. Burada ismimizi, soy ismimizi girmemizi istiyor. Kullanıcı adı girmemizi istiyor. E-postamızı giriyoruz iki kere. Ondan sonra şifre var, iki kere onaylıyorsunuz. Doğum yeri var. Hangi şehirde doğduğunuzu soruyor. Ya da bir dakika, yanlış mı çevirmişler? Gerçekten hangi şehirde doğduğunuzu soruyor. Burada doğum yılını arkadaşlar 30 yaşında falan girerseniz daha fazla anket doldurursunuz. Onu da söyleyeyim. İşte kullanım kuralları falan var. Onları da isterseniz okuyabilirsiniz. İlgileniyorsanız şimdi ben giriş yapayım, ondan sonra devam edelim. Siteye giriş yaptık. Bu arada siteye uzun süre girmezseniz üyeliğiniz iptal oluyormuş arkadaşlar. Bunu da az önce fark ettim. Giriş yapmaya çalıştım. Uzun zamandır girmiyordum siteye ve üyeliğim iptal olmuş. Onu tekrardan açtırmakla falan uğraştım ve her şey sıfırlanmış zaten.
Tekrardan Türkçe'ye çevirdim ben. Burada arkadaşlar ne kadar para kazandığınızı gösteriyor. Burada reklam için ne kadar bütçenizin olduğunu gösteriyor. İşte ne kadar referansınız olduğunu gösteriyor burada. Mesela burada kazandığınız sizin linkinizden kayıt olan insanları burada gösteriyor. Bu sitede bir de referans kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onlar da burada gözüküyor. Hesabınızı yükselt bölümüne geldim ben. Hesabınızı yükseltin bölümünde de standart üyelik var ve ondan sonra da bu şekilde gün gün ayırtmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Baya baya fazla üyelik yöntemleri var aslında. Herhangi birisini satın almak için de buradan ismini mesela Nihai 6'yı gördüm ben orada. Oradan mesela burada Nihai 6'yı seçtim ve tık burada ne kadar olduğunu falan göster. Burada satın alma bakiyenizin olması lazım. Öteki türlü yapamazsınız. Şimdi standart reklam değeri, yani normal hiçbir şey yatırmazsanız buymuş arkadaşlar. Doğrudan yönlendirme limiti, yani 100 tane referansınız olabiliyormuş. En fazla free üyelikte en fazla da 150 referans kiralayabiliyorsunuz. Referanslarınızın tıkladığı reklam başına da bu kadar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tıklama başına kiralardan da bu kadar kazanıyormuşsunuz. Yükseltme komisyonu falan yokmuş. Reklam satın alma mevzusu falan filan ve minimum para çekmede 4 dolarmış. Maksimum para çekmede 15 dolarmış. Para çekme süresi de arkadaşlar 7 günden bahsediyor. Eskiden daha düşüktü bu arada. Ertesi gün ödeyebiliyordu size. Ama mesela dediği gibi 2 ila 5 günden bahsediyor. Ben de daha önceden zaten çektiğimde çok kısa sürede gelmişti. Yani bu kadar 7 gün falan sürmemişti. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada herhangi birisini inceleyebilirsiniz. Eğer paket falan alacaksanız buradan tek tek bakabilirsiniz. En düşük paket 7,5 dolar bu arada. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi günlük teklifler bölümü ve anketler bölümü falan var ama ilk önce şurada yukarıda para kazan bölümü yazıyor. Oraya reklamları görüntülüye tıklayalım. Bakalım neler varmış. Burada ilk başta robot olduğunuz doğrulama mevzusu falan geldi. Ben ona tıkladım, onayladım, bana erişim ver dedim. Yüklenmesini bekledik. Günlük anketlerden falan bahsediyor ama şöyle bir problem var. Bu tür sitelerde reklam engelleyici kullanırsanız yüklenmiyor arkadaşlar. O yüzden reklam engelleyiciyi kapatalım buradan. Site tekrardan yüklendi ve reklam engelleyiciden sonra arkadaşlar bütün reklamlar burada gözüküyor. Para kazanma bölümü zaten ben ilk siteye giriş yapmadan önce size göstermiştim arkadaşlar. Buradan da tek tek inceleyebilirsiniz. Bunları tek tek göstermeye çalışırsam video çok uzun olacak. Bu yüzden hiç gerek yok. Buraya kendiniz siteye kayıt olduktan sonra direkt ATİCLİX yazarsanız zaten Google'a çıkıyor arkadaşlar. Herhangi birisine bakabilirsiniz. Buradan teker teker inceleyebilirsiniz. Yarışma bölümüne geldim. Burada da yarışmaya katılanlardan falan bahsediyor arkadaşlar. Buraya da bakabilirsiniz. FTP bölümüm var. Burada da siteyi tanıtarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela benim gibi YouTube'a video falan çekiyorsanız direkt buraya yayınlıyorsunuz. Ondan sonra tık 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 buradan size de reklam başı, yani tıklama başı para geliyor. Eğer bunu da yapmak isterseniz, referans falan kasıyorsanız işinize bayağı yarayabilir. Dediğim gibi ben referans falan kasmayacağım. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalına abone olursanız bu tarz videolardan daha fazla gelecek. Burada Papara hesabını kiralayarak ayda 5000 lira kazan bölümü var. O arkadaşlar <clears throat> dolandırıcılıkla alakalı bir video. Yani nasıl bir dolandırıcılık yöntemi olduğunu gösterdim. Instagram'da o çıkan var ya, bazı Arkadaşların kesinlikle önüne çıkmıştır, işte şu kadar şu kadar kirala şunu kazan falan filan diye insanları dolandırmaya çalıştıkları bir yöntem vardı. Onu açıklamak için bir video çekmiştim arkadaşlar. Bu videoya da kesinlikle göz atın derim. Aynı zamanda bildirimleri de açarsanız bu tarz videolardan daha fazla haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da arkadaşlar sitenin her tarafına baktık. Sadece forum bölümüne bakmadık. O da zaten standart forum olduğundan bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Zaten o ayrı bir site. Onu tekrardan incelemeye kalkarsak çok uzun zaman alır. Bu tarz objektif site incelemelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olursanız size sürekli yeni siteler tanıtacağım. Bundan sonraki videolardan haberdar almak için de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.